Ben sana kul olamadım. Ben sana karşı edepli bir kul olamadım. Sana kulluğumu yapamadım. Seni layıkıyla dinleyemedim. Seni tesbih edemedim. Sana hamd edemedim. Sana şükredemedim. Rezil bir halim var demektir. Senin emrettiğini yapamadım. Yerine getiremedim. Evet, hali arz etmek. Ama ben seni istiyorum. Ben senin istediğin gibi olmak istiyorum. Rabbimizin bizden razı olmasını istiyoruz. İstiyor muyuz? İstiyoruz. İstediğimizi söylüyor, iddia ediyoruz. İsteyelim bakalım razı olacak mı? Razı olmuyor. Razı olsa ne olur? Razı olsa Allah perdeyi açar, kulum ben senden razı oldum diye hitap eder. Cemalini müşahede ettirir. Vallahi bu böyledir, billahi bu böyledir. Niye razı olmuyor? Biz ondan razı olamıyoruz da ondan. Biz ondan razı olsak o bizden razı olacak. Onun rızası bizim rızamıza bağlıdır, tabidir. Sen benden razı ol, ben de senden razı olayım diyor. Sen ondan razı olmazsan o nasıl senden razı olsun? Yani sen kendi acziyetine bakmadan ondan razı olmuyorsun. Bir mikrop, gözle görülmeyen bir mikrop senin vücuduna girse ona karşı yenik düşüyorsun. Senin gücün bu kadardır. Eğer sen gücünle kibirleniyorsan, büyükleniyorsan Allah seni nasıl kabul etsin? Her şey onun, onun sana emanet ettiğini kendine ait görüyorsun. O senden nasıl razı olsun? Sen hain birisin. Ne buyuruyordu? Emanetlerinize hainlik yapmayın. Allah'a ve Resulüne hainlik yapmayın buyuruyor. Allah kendini perdelememiştir. Haşa. Niye perdelesin? Allah'a hiç perde olur mu? Perde olmaz.